İşte.
Oo. Bira keyfi.
Ve bayağı kalabalık ha.
Arkadaşlar saat şu anda kaç bilmiyorum ama sabahın körü.
Saat kaç?
Bilmiyorum. Bir dakika bakacağım.
Sabahın körü diyor baba.
Ama sabahın körü kapkaranlık. Sabahın körü ya. Evet arkadaşlar, şu anda daha havalimanındayız. Bizim uçağımız saat 8'de. Şu anda 7'yi kaç geçiyor? 53 geçiyor. Evet. 53 geçiyor. Biz hala böyle birkaç saat havalimanındayız. Ve saat 6'da geldik buraya.
6'da yola çıktık.
Evet. O yüzden
Uçağımız rötar yaptığı için 9'da mı kalkacak?
Yok, 8.
Saat belli değil.
Ha, saat.
Ben kız pilot oldum valla, az önce erkek pilot. Sen niye oradan?
Hava buz buz.
Alanya. Aa, tam Antalya'ya gidiyoruz biz.
Evet, şu an diyoruz. Uçağımız hareket etmeye başladı. Yavaş yavaş. İndik. Haydi bakalım, geldik sağ salim. Haydi bakalım, iniyoruz. Aynen, çok güzel.
Evet arkadaşlar, otele geldik.
Çok mutluyum.
Evet arkadaşlar, biz şu an otele geldik ve yolculuğumuz biraz uyuyarak geçirdik.
Burası resepsiyon arkadaşlar. Böyle yerler falan var yani kocaman. Çok güzel bir yer bu arada.
Hadi bakalım, öğlen yemeği saatine denk gelmiş olduk. Biraz karnımızı doyuracağız. Ondan sonra denize gideceğiz.
Evet. Yok, havuza. Havuza. Havuza gideceğiz. Ben havuz istiyorum.
Merhaba arkadaşlar, biz şu an otelimize giriş yaptık. Önce odamıza yerleşeceğiz, sonra da denize gideceğiz ya da havuza falan, bilmiyoruz, bakacağız.
Bay bay.
Bay bay. Evet, odamıza geldik. Evet. Böyle. Ama odamız biraz dağınık, o yüzden kusura bakmayın.
Ve otele açılan kapı.
Ve otelin açılan kapı. Ne tarafta?
Gel.
Burada. Şey, aynen şifremi almam lazım.
Sen şifreni al.
Hallettim.
Wi-Fi'nin şifresini de aldık.
Aynen.
Şimdi bahçeye gezmeye çıkıyoruz. Burası yemekhane. Daha sonra burada da çekim yapacağız.
Bakalım yemeklerimiz nasıl?
Evet arkadaşlar, şimdi teras bölümüne gidiyoruz.
Evet.
Çocuklar orada zaten. Bir de burada çocuklar oynayabileceği kaydıraklar var.
Ama hava çok sıcak.
Onları da size şöyle göstereceğim. Aa, bak kayak manzarasının haricinde güzel bir dağ manzarası.
Dağlara
Wow.
çok güzel. Burada değiller değil mi?
Yok, onlar terasalar şimdi.
Ha, pardon. Ha, biz buradan çekebiliriz.
Birazdan burada da kayacağız arkadaşlar. Onu da çekeceğiz size. Şimdi terasa doğru yürüyoruz. Arkadaşlar buraya iskele deniliyormuş. Biz buraya teras dedik ama aslında adı iskeleymiş.
Akşam çok güzeldi.
Merhabalar. Ve köşemize geldik. Oo. İyi de keyifli.
Niye korkacaksın? Korkacak bir şey yok. Adam adam.
Haydi bakalım. Ama güneş yalnız iyi yakıyor.
Hani korktun?
Abiye söylerim, abi ben istemiyorum derim.
Ne istemiyorsun kız?
O kocaman en yukarıdaki olan.
Abi değil. Baban, Baban senin.
İstemiyorum baba. Bunu yapalım.
O en yüksekteki kaydıraktan da kayacağız.
Şimdi
Karışırsan daha beter bu.
Çok güzel burası. Sorry.
Heyecan var mı Sude?
Var.
En tepeye çıkacağız şimdi.
Hayır.
En yüksekten.
Baba hayır. Allah'ını seviyorsan hayır ya. Şeyden başlayalım. Birazcık yavaştan başlayalım. Alışa alışa gidelim. Level level.
Ben varım yanımda.
Baba level level.
Çok heyecanlı, çok güzel.
Level level gidelim.
Evet, tepeye çıkıyoruz. Hop. Evet, şimdi hazırım.
Bir elinize yandan tutun ama.
Su altı çekimi yapacağız şurada.
Ya görüntüler çok değişik ya.
Evet, sudan tipi değişti baksana.
Bakayım.
Bak kelebekler gibi.
Böyle oldu.
Bak. Tamam, şimdi bu. Baba.
Evet arkadaşlar, şu anda odamızdan çıktık. Şimdi de aşağı yemekhaneye gideceğiz.
Hadi bakalım. Gidiyoruz. Hı. Hadi bakalım gidiyoruz. Hava biraz serin olduğu için yanımıza da ceketimizi aldık. Ve şurada ana yemeklerimize bakacağız. Bakalım bugün menümüzde neler var. Ve bayağı kalabalık bu arada otel. <laughs> Korkuyorum tabağımı düşürmemek için. Ne varmış? Pirinç pilavı var. Dana bir et var. Enginar dolması. Oo, biber dolması var. Başka? Soslu tavuk diyor.
Ve ben
Gel çorba çeşitlerimize bakalım.
dün ben mercimek çorbası içmiştim.
Ne varmış bugün? Mercimek çorbası var. Şöyle. Bugün burada ne var? Aa, Sudan en sevdiğin yayla çorbası var.
Aa evet, yayla çorbası alacağım.
Hadi alalım. Sudan'ın en sevdiği yayla çorbası.
Evet, yayla çorbasını seviyorum. Aslında dün burada şey vardı, şehriye çorbası vardı herhalde.
Biraz pilav al istiyorsan.
Aa, anne.
İstediğin kadar alabilirsin. Evet, burada da böyle balıklarımız var. Şöyle pişiriyorlar burada. Şurada köfte var. Bir bakalım nasıl köfteler. Yani fena değil. Şu an köfteler yeni koymuş. Ben birazdan sıcak sıcak alacağım. Ve böyle kalabalık bayağı. Sudan köfte var, çok güzel, yeni koymuş. Birazdan alalım mı pilavın yanına, çok güzel. Sıcak sıcak yeriz. Köftelerimiz geldi ve köfteler gerçekten çok güzel. Ben çok beğendim, sıcak sıcak.
Ben de çorba içiyorum.
Hadi bakalım. Çorba nasıl?
Evet arkadaşlar, çok güzel bir sahne. Sahnenin içerisindeki başrol oyunculara bakın. Bak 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 bak. Başrol oyuncuları. Sahne bu. Adamların yaptığına bak.
Ben 29 Ekim'imiz kutlu olsun. Evet.
Arkadaşlar,
Tatilimiz bitti. Biz İstanbul'a kaçıyoruz. Ama biz gitmek istemiyoruz. Havuza girmek istiyoruz herhalde.
29 Ekim'deki tatil böyle oldu. Hava sıcak, İstanbul'da soğuk. Şimdi burada kısa oluyoruz. İstanbul'a gelince onu da çekeceğiz zaten. Arada montla gezeceğiz. Evet, İstanbul'da görüşmek üzere.
Bye bye.